Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'a bugün sizlerle birlikte internette birkaç tane challenge araştırdım ve o challenge'ları yapınca arkadaşlar bize yani o challenge'ların bir tane de yani kaybedersen bir tane cezası oluyor. Gördüğünüz gibi takipçimin hesabındayım. Azıcık kutu biriktirmiş. E, cezaları uygun arkadaşlar. E, şurada da birkaç bir tane kutu var. Bir tane de altın var. ellilik. Tamam arkadaşlar. Şimdi birkaç tane challenge yapacağız. Onları yapamazsam buradaki buradan bazılarını açacağım arkadaşlar. Onları belirledim. Ben sizlere zaten söyleyeceğim. Tamam, isterseniz başlayalım. Ee, ilk görevimiz Colt ile tek gireceğim. üç kişi kesecekmişim. Ondan sonra yapamazsam bir mega kutu, bir büyük kutu ve bir tane ücretsiz kutu açacakmışım. Tamam. üç kişi keserim ya tekte. üç kişi keserim vallahi ben. Tamam. Devam ediyoruz. Çok hazırım. Tamam başlayayım. Abartmayayım ben de. Aa, ama Jessie'nin mermileri sekiyor ya. O da sıkıntı. Neyse. Hayır. Hadi ama. Sadece bir kişi. Evet, bir kişiyi kestik arkadaşlar. Ama daha çok yolumuz var. Devam ediyoruz. Burada Bull pusuyor mu? Öyle bir karakter pusu, pusuyor mu diye merak ettim. E, çalının içine giriyorlar bazen. Bekliyorlar. Oo Nita, ne haber? Hayır. Robert bana atladı. Kaçamadım arkadaşlar. Bir mega kutu, bir büyük kutu açıyorum. Sadece bir kişi kesebildim. <laughs> O da başarıdır. Tamam, ilk yerini açıyoruz burada. Bu hesabı Cini çıkmış arkadaşlar. Bu yüzden oranları düşük, üstüne bir de Pam çıkmış. Güzel bir hesap bence. Yani bu kupaya göre. Bana beş yüz kupada Rosa çıktı. İlk enderim. İlk karakterim diye de geçiyor. <laughs> Evet. E, sıfır sıfır sekiz yüz altmış beş, yani bu sıfır nokta sıfır nokta sekiz yüz altmış beş bu oranı var arkadaşımızın. Tebrik ediyorum. Nasıl çıkarmış böyle. Tamam. Şimdi mega kutumuzu açıyoruz. Açıyorum.
Tamam, devam ediyoruz. beş yazdı, çıkmadı. Tamam, bundan da çıkmasını beklemiyorum. Ücretsizden ondan da çıkmadı arkadaşlar. İlk challenge başarısız. Tamam, ikinci challenge'ımızı söylüyorum. Shelly ile ay abarttım ya. Shelly ile tek gireceğiz arkadaşlar ve birinci olamazsam bir mega kutu artı bir büyük kutu açacağım. Yaparım. <laughs> Bu da bu da yapılabilir yani. Devam edelim. X rakipsiz. Ben ona rakibi bulurum. Tamam, sen bir git. Tamam, onu şu, o şu an mermisini harcarken tamam, ilkini aldık arkadaşlar ama birinci diyor bize. Yani ilk ol demiyor. Yani bir kill al demiyor. Bize birinci ol diyor. Şu an büyük bir risk alıyorum. Risk alma, getirden al, al demiş derlermiş. Ama burada getir mağazası yok ki. Tamam, devam ediyoruz. Hayır. Ya bu <laughs> ne şans ya. Arkadaşlar ben bu kadar noob değilim. Gerçeği söylemem gerekirse. Beni noob sanmayın. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ben bir mega kutu bir büyük kutu açacağım şimdi. E, şurada mega kutumuz var zaten. Ya önemsiz abi. Altı mı yazdı? Bir şey mi yazdı? Ya çıkmıyor. Tamam, ikinci challenge. Ay kafam karıştı ya. Üçüncü challenge'ımıza geçiyoruz. Genie ile savaş topuna gireceğiz arkadaşlar. Üç tane maç gireceğiz ve hiç kaybetmeyeceğiz. Ama yapamazsak iki tane büyük kutu açacağız. Şimdi ben buradan savaş topunu ayarlayayım arkadaşlar. Genie'mi de seçeyim. Görevleri de var ha. Heh. Tamam, şimdi iki maç üst üste kazanmamız gerek. Yoksa iki büyük kutu açıyoruz. Devam edelim. Her maçı da kaybettik yani, böyle şey de olmaz. Tamam. Pas vermeyin işte. Karşı takıma pas veriyorlar. O, oradan geleceğimi sandı kesin. Ya bunlar kolay taktikler yani. Daha çok zor taktikler var. Tamam, orada bir kişinin olmadığını anladım. <laughs> Gülücük. Oo, güzel dalıyorlar ama onu söyleyeyim de. Tamam, biz bittik, onu söyleyeyim de.
Tamam. Daryl sen de al. Aynen, güzel strateji yaptık. Ama stratejimiz biraz daha sona erecek diye düşünüyorum. Yani cin... Oo, ben de hiçbir şey yapmadım. Çekmeye çalıştım, çekemedim. O anda şey olduğu için, ne desem, yani zor bir durumda olduğum için ayarlayamadım ultimi ve böylece hiçbir şey yapamadım. Pas! Aralıktan pas ver! <laughs> Bu hiç böyle. Tüt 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 tüt. Tüt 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 tüt. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bence güzel gittik. Şimdi ben tekrar oyna diyeceğim. Tamam, nice. Bu maçı da kazanırsak iki büyük kutu açmayacağız. <laughs> Öldün çık. Eskiden hep böyle yazıyorlardı. Öldün çık gibi isimler. Ben oyuna başladığımda iki bin on dokuz gibi bir şeydi. Şu an iki bin yirminin sonu. iki bin on bire geçiyoruz. Bir de bir gün sonra arkadaşlar Cumhuriyet, ay yirmi dokuz Ekim, yani şimdiden bayramınız kutlu olsun diyorum. Karıştırdım bir an. Havalı atmaya çalışma. Çok güzel attın. Ya pas pas. Pas. Shelly değersiz karakter. Anlamıyor musun? Hey bak, tek atacaksın şimdi. Tamam, pas pas. Düşük kupada bu yüzden oynamayı sevmiyorum. Tamam. Bir zahmet alın onu da ya. Kalkan açtı. Sen de, sen de aç. Ultime boş basmak istiyor canım. Ama daha birinci gol atıyoruz. En son boş basarım. Nice. Good. Arkadaşlar iki büyük kutu açmıyoruz. Bu benim için çok büyük bir şans. Ama on üçüncü rütbe uğursuz olacak bu hesap. Tamam arkadaşlar. Bir diğer challenge'ımıza geçelim. Barley ile tek gireceğim. İki kere. İkisinde de birinci olacağım. Yapamazsam bütün kutuları açacağım arkadaşlar. Barley'e iki kere tek hesaplaşma gireceğim. Ve ikisinde de birinci olmam gerek. Yoksa ne ceza verdiğini siz duydunuz zaten. Büyücü Barley ile gireceğim. Bütün hesaplarımda neredeyse büyücü Barley var. Sadece bir tanesinde yok. Altı tane hesabım var, bir tanesinde yok.
Bu da a, benim bir tane arkadaşımın hesabı. Hadi. Ya Barley kolay ya. Kolay karakter. Easy win. Üstü at. <laughs> Çok kolaydı. Tamam, ben birinci olurum bu Barley ile. Çok güzel. Ortaya girmeyeyim yeter bence. Aa, bu anlık oldu. Niye cam basmadı ki? O ayarlamak da uzun sürüyor bilgisayarda Barley'i ya. Tamam, ben bu kutuları alayım. Birinci olurum ben bu kutularla. Shelly'yi onlar halleder. Allah. Ya niye oraya attım? Ya en yakın oraya mıydı? Tamam, ultim boşa gitti arkadaşlar. Ih. Hasar iyi. Bu da beni akıllı yapar, anladınız mı? Tıt, Shelly'leyiz. Tıt, tıt. Hesaplaşma müziği çok güzel ama ama arkadaşlar devam ediyoruz. Evet, kazandık. Tamam, ilkini biz kazandık zaten böyle. Hemen bir tekrar oyna diyeyim. Tekrar oyna, okey. Bu maçı da kazanmam gerek arkadaşlar. Umarım kazanırız yani, başka yapacak bir şey yok, ne yapalım. Ama klavye takıldı bir an, hareket edemedim. Aynen, be beleş yükler, beleş yükler. Ortada galiba Poco var. Poco'yu ben alırım, bu yüzden ortaya gidiyorum. El Primo'ymuş. Zaten çıktı. Tüh, bütün mermilerim boşa gitti. Her yükü de almamıza gerek yok. Tamam, ben kaçayım en iyisi. Zaten sonra Bull falan kaldı diye düşünüyorum. Burada Bull yok muydu? Bekle, ha tamam çıktı. Hayır hayır. Ha, salın salın salın. Oh be. Aa. Of. Hem mesafesi nasıl o kadar uzadı?
Nasıl o kadar uzadı ya? Mesafesi acayip uzadı gerçekten. Burada benim hiçbir suçum yok. Ama sizin için bütün kutuları açacağım. İtiraz mı itiraz yok Ege. <laughs> Tamam, başlayayım. Karakter çıkarsa en son şaşıracağım arkadaşlar. Önceki kutu açılımını da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Gerçekten çok uğraştım onu yapmak için. Hadi ama. Ve bir şey çıkmadı. Hadi ama. Supercell, Supercell. Supercell bize bir şey ver. Önceki ödülleri almayı unutma. Hiçbir şey çıkmadı. Bakalım arkadaşlar, oranımıza sekiz yüz elli dörttü. dokuz yüz on altıya çıkmış. Güzel bir şekilde yükselmiş arkadaşlar. Arkadaşlar bütün challenge'larımız maalesef sona erdi. Like atmayı unutmayın. Like'ınızı alırım. Abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri de açmayı unutmayın. O zaman şimdilik görüşürüz. Hoşça kalın ve bye bye.